Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hayırlı olsun, kadroya geçişle alakalı Milli Eğitim yazı yayınladı.
Gözünüz aydın.
Gözünüz aydın, evet. Bugün daha Instagram'dan soran arkadaşlarımıza söylemiştim yakında gelir diye. Hatta gün içinde de farklı sendikalardan olan arkadaşlarımız söylemişti işte gelecekmiş bugün diye. Ben de Instagram'dan duyurmuştum bugün gelmesini bekliyoruz şeklinde. Bugün gelmiş oldu arkadaşlar kadroya geçişle alakalı yazı. Şimdi ne yapacağız peki hocam? Arkadaşlar çok basit. Zaten daha önce de söylemiştim. Şu anda sözleşmeli öğretmen olan arkadaşlarımız tabii ki yirmi sekiz Kasım'ın daha öncesinde göreve başlamış olmak kaydıyla şu anda sözleşmeli öğretmen olan arkadaşlarımız MEBBİS'ten ilgili ekrana girip oradan başvurularını yapacaklar ve de ikincisi ne yapacaklar? Kendileri ıslak imzalı olarak dilekçelerini kendi okullarına teslim edecekler. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka yapmamız gereken bir şey var mı İlknur Hocam?
Yok.
Yok. Başka sizin yapmanız gereken bir şey yok. Peki daha sonrasında ne olacak? İşte sizin verdiğiniz dilekçe okul tarafından sisteme yüklenecek, D Y S sistemine. Oradan ilçeye gidecek, oradan ile gidecek. Yani gerekli onayları aldıktan sonra siz kadroya geçişinizi sağlanmış, sizin kadroya geçişiniz sağlanmış olacak. Bunların hepsini siz gene MEBBİS üzerinden takip edebileceksiniz arkadaşlar. Ne zamana kadar peki hocam? Yani ben işte bir işim var, memleketteyim vesaire. Bugün ayın sekizi, ayın başvuru süresi otuz birine kadar arkadaşlar. Yani önümüzde yirmi üç gün var. Önümüzdeki yirmi üç gün başvuru hakkınız var. Hani bugün, yarın, öbür gün, haftaya başvurunuzu yapabilirsiniz. O yönden bir e, acele yok, sıkıntı yok.
Evet, sıkıntı yok yani.
Söylemiştim zaten ben size hani böyle olacağını. Zaten Cumhurbaşkanı kararnamesiyle gelmişti bu durum.
Evet, evet.
E, atanma sürenizde yirmi sekiz Nisan e, iki bin yirmi üçe kadar da atamanız sağlanacak arkadaşlar. E, yani bu işlem tamamlanmış olacak. E, dediğim gibi ben zaten hani bu şekilde bekliyorduk. En önemli soru, defalarca sorduğunuz soru, hocam eş durumu geldi mi, gelecek mi? Arkadaşlar şu anda gelen kanunla eş durumu gelmiş olmadı. Yani hani bir şeyler değişmedi yani. E, bu tayinle alakalı olan haklarınız aynı kalmış oldu. Yani herhangi bir değişim yok şu anlık. Değişebilir mi? Tabii ki değişebilir ama değişti mi? Değişmedi.
Değişmedi.
Ee, bir şart daha var. Yani bir iki tane böyle ufak tefek şartlar var. Kanunun yürürlüğe girdiği tarihte görevde olmanız gerek, görevde olmuş olmanız gerekiyor. Yani iki tane tarihte görevde olmuş olmanız lazım. Birincisi yirmi sekiz Kasım'da görevde olmuş olmanız lazım. Yani göreve başlamış olmalısınız. İkincisi de yirmi altı Ocak'ta görevde olmuş olmanız gerekiyor. Peki hocam ben askere gideceğim, e, askere gittim vesaire diyen arkadaşlarımız vardı. Bizim hakkımız yanacak mı hocam? Hayır, sizin hakkınız yanmayacak. Size geldiğiniz zaman tabii otuz bir Mart'a kadar dönmüş olmanız gerekiyor. Hani geldiğiniz zaman, görev başladığınız zaman hak verilecek veya işte gidecekseniz de şu andan başvurunuzu yapabilirsiniz. Yani bu şekilde e, herhangi bir İşte hani hak kaybına mahal vermeden e, olay sonlandırılacak. E, peki hocam deprem ilindeyim. Yani işte e, uzaktayım.
Maraş'tayım.
Hani deprem ilinde görevliyim ama şu an deprem ilinde değilim. Memleketimdeyim.
Evet. Böyle olan arkadaşlarımız var.
Ne yapacağım? Arkadaşlar bu durumda olan arkadaşlarımız için de yazıda bir kısım vardı. E, bu arkadaşlarımız da gene MEBBİS'ten görevleri, e, başvurularını yapacaklar ve dilekçelerini faksla ya da e-mail üzerinden e, gönderecekler. Yani ıslak imzalı e, dilekçeyi gene sistem üstünden de olsa istiyorlar arkadaşlar. Daha sonra geldiğiniz zaman gene dilekçenizi teslim edersiniz. E, durum bu şekilde. Bu hani arkadaşlarımız hani dilekçelerini verecekler ya, bu verilen dilekçelerin asılları gene okullarında saklanacak arkadaşlar. Sitenin bu arada şey sitede yani Milli Eğitim'in sitesinde dilekçenin hazırı var. Kendiniz yeni bir şey hazırlamanıza gerek yok. E, kararnameleriniz de daha sonra e, sistem üzerinden yani MEBBİS üzerinden gelecek. Bu şekilde geçişiniz sağlanmış olacak. Zaten hep merak ettiğiniz bir durumdu.
Evet.
E, bu şekilde artık bakanlığımızda da bununla alakalı evet yazı yayınlanmış oldu.
Hı hı. Her şey netleşmiş oldu aslında.
Her şey netleşmiş oldu. E, hayırlısı olsun diyelim.
Evet.
Tekrardan söylüyorum, şu anda hani farklı kurumlarda görev yapan eşi olan arkadaşlarımız gene üç sene sonra tayin isteyebilecekler. E,
Evet, tayinle ilgili aslında pek de bir şey değişmemiş oldu.
evet. E, normal ikisi de sözleşmeli öğretmen olan arkadaşlarımız için de bir şey değişmedi. Onlar da bir yıl sonra tayin isteyebiliyordu. Yani hakları korunacak diyor arkadaşlar. E, bununla alakalı şeyi de hani yasayı da gerekçeli kararı da paylaştım gene Instagram'dan, bakarsınız gene. E, durum bu şekilde. İlknur Hocam ekleyeceğim.
Gözünüz aydın diyorum arkadaşlar. Ee, her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Gözünüz aydın. E, kadronun gelişi iyi bir şey arkadaşlar. Yani size e, pek çok açıdan avantaj sağlıyor. İşte ek dersiniz artmış olacak zaten en başta. Ondan sonra e, sizin ceza ile alakalı haklarınız eşitlenmiş olacak. E, başka hani işte gene sizin hizmet puanı olayınız başlamış olacak. İşte derece kademe olayları. Yani her şeyde size ek bir avantaj getirmiş oluyor.
Evet.
Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Yani ben olsam başvururdum.
Ben de olsam ben de başvurdum.
Hayırlısı olsun. Ee, tekrardan hakkınızda e, güzel görev yılları nasip etsin Allah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.